Merhaba arkadaşlar, Web YouTube eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte açıklamalar kısmına koyabileceğiniz e, abone ol linkini nasıl oluşturuyoruz bunu göstereceğim. Şimdi videomuza geçebiliriz. E, arkadaşlar bu link sayesinde abonelerinizi arttırabilirsiniz. Açıklamalar kısmında ben mesela koydum. Burada kanala abone ol linki var. Bu linke tıkladıkları zaman bu, şey, bu şekilde şey açılacak. Buraya abone ol dediklerinde abone olabilirler. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu şu şekilde yapacağız. Siz de yapabilirsiniz. Bu şekilde kısa bir link oluşturabilirsiniz. Şu şekilde yapalım. Yapacağız. Buradan videolara geliyoruz. Burada şuradaki videolar kısmına kadar siliyoruz. Buraya soru işareti sub alt tire confirmation, bu yazıyı da aşağı atacağım. Direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Measure eşittir bir. Şu şekilde yazıyoruz. Bunu kopyalayacağız. Kopyala. Şimdi hatta bir deneyelim isterseniz. Buraya yapıştır dedim. Enter'ladım. Bu şekilde geldi. Ama bu uzun bir link. Buraya açıklamalar kısmına koyarsak e, çok uzun olacak. Bu yüzden bunu kısalt, e, kısaltmamız lazım. Böyle upuzun bir link olmaması lazım. Daha düzenli, daha toplu durması lazım. Bu yüzden de Bitly'yi kullanacağız. Bitly'ye giriş yapıyoruz. Benim bir hesabım var. Ben şu an giriş kendi hesabıma giriş yapacağım. Ücretsiz bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Ücretsiz kullanmaya başlatın diyor. Buraya tıklayın. Bunları seçmenize gerek yok. Burada buradan ücretsiz kayıt ol diyor. Buraya tıklarsanız ücretsiz bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Ücretli kısımlar da var ama o bizi ilgilendirmiyor. Ben oturum açacağım. Hızlı bir şekilde. Oturumumu açtım. Şimdi oluşturduğum linkler zaten yan tarafta duruyor. Buna link ekleyelim mesela. Burada create yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Burada oluşturacağımız linki buraya yapıştırıyoruz. Bu size buradan bir link veriyor. Bunu kopyalayıp şu şekilde, yani şuradan da copy diyor. Kopyalayıp açıklamalar kısmına kanala abone ol, benim gibi böyle kanala abone ol, verilen linki yapıştırabilirsiniz. Bu sizin aboneliğinizi arttıracaktır. Bu da bir yöntemdir. Bu çok kolay, çok basit oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.